Merhaba arkadaşlar, ben Hakim. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Daha fazla bunun gibi video gelmek istiyorsanız like atın. Bugün Akinator oynayacağım arkadaşlar. İnternetin akıllı adamıymış. Zekasını test edelim. İlk tutacağım adam şey olacak. Kim olsa, kim olsa, kim olsa. Herkes buldu mu? Şey olsun. Selçuk İnan. Aynen Selçuk İnan. Türk mü? Evet. E harfi var mı? Selçuk evet. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin YouTube sayesinde ünlü oldu mu? Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? Karakterim evlenmiş. Aynen Selçuk evli. Evet. Hadi. Hadi. Karakterim evlendi. Son kararım. Karakterin bir ülkeyi yönetti mi? Hayır. Selçuk nereye yönetiyor? Galatasaray yönetiyor ama. Karakterin bir filmde rol aldı mı? Selçuk almadı ya. Hayır. Oynamakta mı? Hayır. 50 yaşından büyük mü? Hayır. Show Me the Money programa katıldı mı? Tabii ki de hayır lan. Selçuk gel, öyle program mı var? Teker var mı Selçuk? Hayır. Diriliş Ertuğrul dizisinde oynuyor mu? Hayır. Baba dizisinde oynadı mı? Hayır. Yakışıklı mı? Selçuk yakışıklı mı? Bence evet. Şarkıcı mı? Hayır. Artist olarak rol aldı mı? Hayır. İsminde H harfi var mı? Hayır. Hayır. Bir saman yıldızı filminde mi? Hayır. Almanya'da mı doğdu? Hayır. S harfi var mı? Evet. 4 Selçuk hayır. 6 harfli mi? Hayır. 5 harfli. Bir dizisinde oynadı mı? Bir dizide oynadı mı? Hayır. Ünlü olmasına futbolcu bir erkek var mı? Evet. Neyse. Elektrik. Elektrik seni. Senin saçma insan. Seni zekasız. Seni aptal. Düşündüğü karakterler. Selçuk İnan. Aha ya şu Selçuk İnan işte ya. Bu kadar basit. Bravo, benim aile dostum. Tabi lan, senin zekanla benim zekam bir mi? Tekrar oyna diyorum arkadaşlar. Bu sefer kim olsun adı? Senin bu sefer kim tutsun lan? Yani dur. Dur. Oo. Yeah. Volkan Şen. Futbolcu mu? Evet. Türk mü? Evet. Galatasaray'da forma giydi mi? Hayır. İsmini A var mı? Evet. Balık yemekten hoşlanıyor mu? Bilmiyorum. Fenerbahçe'de oynadı mı? Evet. Karakterin kaleci mi? Hayır. İsmini H var mı? Volkan? Hayır.
Karakterinin Kanadalı mı? Hayır. Karakterin 4 harfli mi? Volkan. Hayır. Karakterin 5 harfli mi? Evet. Karakterin Antepli mi? Bilmiyorum. Saç rengi siyah mı? Evet. Eskişehir sporla alakası var mı? Hayır lan. Ne alaka? Filmde rol aldı mı? Hayır. 27 yaşından küçük mü? Hayır. 28 yaşında. Hayır. Hala futbol oynuyor mu? Evet. Bursaspor'da oynadı mı? Evet. Hiç Amerika'da yaşamış mıydı? Hayır. Defans oyuncusu mu? Hayır. Ülke dışında oynadı mı? Hayır. <gasps> Evet kadın. Uzun saçlı mı? Hayır. Yanlış karıştırdık. Neyse bir şey olmaz. Hiç Galatasaray'da transfer oldu mu? Hayır. Yabancı kökenli mi? Hayır. Yabancı bir ülkede mi yaşıyor? Hayır. Artık. Buldun mu lan? Sanırım buldum. Aa! Aa! Bu sefer beni mağlup etti. Niye bu sefer mağlup ettin? Aman ben son bir rounda var mısın diyorum. Varsın tabii ki. Bu sefer de şey tutalım. Futbolcu değil. Bu sefer de şarkıcı tutalım. Tarkan. Futbolcu karakterin Türkçe mi konuşuyor? Evet. Tarkan Türkçe konuşuyor. Futbolcu mu? Hayır. Ya da şey olsun. Burak Oyunda. Ne de olsa şeydeki cevaplar ikisinde karşılar. Hiç evlendi mi? Burak Oyunda hayır. Hiç evlenmedi yani. Evlenmedi. Burak Oyunda. <laughs> Hayır, evlenmedi. YouTuber sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Adına harf var mı? Burak. Hayır. İsmindeki harf var mı? Evet. B harf var mı? Evet. Gözlük takıyor mu? Evet. Bulma, bulma ya. Çok mu basit düşündüm ya. Oğlum inşallah bu çok beğeni alır da ikinci bölümde var ya seni manyak edeceğim. Evet gözlük takıyor. Ne hesap yaptın? 2 PM üyesi mi? Ne? Hayır lan, ne alaka? Oğlum daha ne uzatıyorum ki? Buldum. Daha ne uzatıyorum yani? Beni mi oyalıyorsun? Beni mi mal ediyorsun? 5 harfli. Burak. Evet. Ece emin mi oluyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Hadi. Şş, yaşlı. Yaşlı. Sana diyorum yaşlı. Buldu galiba. Ve Burak Şahin helal olsun. Akınatör. 3'te 1, 3'te 2 yaptım ben, 3'te 1 yaptım. Akınatör bu videoda beni yendin ama bir dahaki videoda o kadar şans olmayacaksın. Arkadaşlar bu videoda burada bitsin. Daha fazla bunun gibi video gelmeyi istiyorsanız like edin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.